Ve Omikron varyantıyla son zamanlarda sıkça görülen grip virüsünün belirtilerinin birbirine benzediği ortaya çıktı. Şimdi detayları almak için sözü A Haber ekibinden Mahmut Erdoğan ve konuğuna bırakacağız. Mahmut, söz sizde.
Manuel, özellikle içerisinde bulmuş olduğumuz bu aylar kış mevsiminin gereksinimlerinden dolayı soğuk algınlıklarında vakası olarak arttığı aylar. Bununla birlikte hem grip hem omikron hem de delta varyantıyla birlikte vatandaşlarımız buradaki benzerlikleri nasıl ayırt edecekler, neler yapacaklar? Hocam bu üç kriterle ilgili belirtilerin birbirine benzemesi bize ne ifade ediyor?
Evet. Şimdi e, tabii e, gerek grip vakalarının artması, gerek de gündemde olan korona enfeksiyonunun yaygın bir şekilde dünya çapında sürmesi özellikle klinikte hekimleri zor durumda bırakıyor tabii ki. Çünkü genelde gripin ve omikronun veya delta varyantının e, ayrılması çok kolay değil. Yalnız şöyle bir şey söyleyebilirim. Belki grip gibi hastalıklar üç beş gün içerisinde ivmesi azalarak düzelirler. üç beş günde düzelir grip enfeksiyonu. Ama omikron ve delta varyantında hastalığın daha uzun sürdüğünü biliyoruz. Eğer omikron ve delta varyantını ayırmak istiyorsak tabii bunu P C R yöntemiyle sekans analizi yapmak lazım. Böyle ayırabiliriz. Ama klinikte e, kolay olsun diye hastaların bize geldiği şekilde şöyle de bir ayrım yapabiliriz. Ö- özellikle omikron varyantının yeni bir varyant olduğunu biliyoruz. Omikronla ilgili bilgilerimiz daha çok yeni. E, bu, Güney Afrika'da çıkan bu omikron varyantının daha çok boğazlarda yerleştiği ve or- orada daha çok ürediği şeklinde bilgilerimiz var. Ama delta varyantını bir yıldır biliyoruz. iki bin yirmi yılında Hindistan'da çıkmıştı. Bunun daha çok akciğerlere indiği, daha ağır seyrettiği, daha pnömoni ve hastane yatış süresinin daha uzun olduğu şeklinde bilgilerimiz var.
Hocam burada şimdi belirtiler var.
Evet.
Ee, Bu belirtilerden tek tek gidecek olursak benzerlikleri çok fazla.
Evet. Tabii. Şimdi genellikle öksürük hepsinde de oluyor. Sık rastlanıyor. Gripte de rastlanıyor. Omikron ve delta'da da rastlanıyor. Boğaz ağrısı e, hepsinde var. Sık sık rastlanıyor. E, hapşırma daha az gripte. E, Omikron'a daha sık, demin de dediğim gibi boğazda daha çok yerleşiyor çünkü omikron varyantı. Delta'da daha az. Ateş e, hepsinde var şey, şey olarak. Belki omikron varyantı daha az ateşle seyrediyor. Burun akıntısı e, hem gripte hem omikron varyantında var. Delta'da daha az e, burun akıntısı. Baş ağrısı hepsinde rastlanıyor. Tat ve koku kaybının omikronda daha az olduğunu, gripte olmadığını veya daha az olduğunu biliyoruz. Delta varyantında biraz daha fazla e, öbürlerine göre e, şey. Eklem ağrıları hepsinde var. Nefes darlığı hem gripte hem omikronda hem delta varyantında olabilir.
Hocam peki bunlarla karşı karşıya kalanlar ne yapması lazım? Bize önerileriniz ne olur?
Tabii önerimiz şöyle, tabii bugün e, koronavirüs enfeksiyonunun tedavisi konusunda fikir birliğine varılmış, e, kanıtlanmış tedavi çok fazla yok. O bakımdan biz tedaviden çok korunmaya önem vermeliyiz. Onun için maske mesafeye dikkat edilmeli, ka- kalabalık ortamlara girilmemeli.
Hijyene çok dikkat edilmeli, ortam sık havalandırılmalı ve belki en çok üzerine durmamız gereken şey şu, özellikle okul çocukları, okulların devam ettiği dönemde aileler burnu akan, ateşi olan, öksürüğü olan çocukları okula göndermemeli, hemen hekime başvurmalı, havalandırılmalı. Eğer evde böyle bir çocuk varsa maske ve mesafeye dikkat edilmeli.
Evet, şimdi tabloda gördüğümüz gibi yaklaşık on belirti var ve bu on belirtinin tamamı hem gripte hem omikronda hem de delta varyantında birçoğu farklı semptomlarda karşımıza çıkıyor. Özellikle bu durumlarla karşı karşıya kalanların hem P C R testlerini yaptırması hem de e, bilim kurulunun vermiş olduğu o kriterlere göre hareket etmesi gerektiği bilgisini paylaşıp sözü tekrar size bırakalım.
Mahmut, çok teşekkür ediyoruz sana ve konuğuna bizi bilgilendirdiğiniz için.